Merhaba sevgili gençler. Ben Yelda hocanız. Şimdi ikinci denemeyle devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorudayız. Fen Bilimleri öğretmeni Ceyda Hanım öğrencisi Sinem'den iç gezegenleri, Hakan'dan ise dış gezegenleri araştırmasını istemiştir. Buna göre öğrencilerin ulaştığı aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Neydi? Sinem'den iç gezegenleri araştırmasını istemişti ve Hakan'dan da dış gezegenleri araştırmasını istemişti. Öncelikle bir onları yazalım. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Yanlış aradığımızı unutmayalım. Hemen orası önemli olduğu için orayı yuvarlak içine alıyorum. Sinem iç gezegenlerle ilgili demiş ki karasal gezegenler olarak bilinir. Böyle bir bilgiye ulaşmış olabilir mi? Evet, çünkü iç gezegenlerin diğer adı karasal gezegenlerdir. Doğru. Hakan dış gezegenlerle ilgili gazsal gezegenler olarak bilinir ifadesine ulaşmış. Bu da doğru. Dış gezegenler gazsal gezegenler olarak bilinir. Sinem güneşe en yakın gezegen, güneşe daha yakın gezegenlerdir bilgisine ulaşmış. Evet, doğru. Hakan güneşten daha uzak gezegenlerdir bilgisine ulaşmış. Evet, dış gezegenler güneşten daha uzak gezegenlerdir. Son 4 gezegendir dış gezegenler. O yüzden güneşten daha uzaklardır. Bu da doğru. Sinem hepsinin uydusu vardır bilgisine ulaşmış. Burada bir hatalı bilgimiz var. İç gezegenlerin hepsinin uydusu yok. Merkür ve Venüs'ün uydusu yok. Dünya ve Mars'ın uydusu var sadece. O yüzden bu yanlış bir ifade olmuş. Hakan yalnızca iki tanesinin uydusu vardır bilgisine ulaşmış. Bu da yanlış bir bilgi olmuş. Çünkü dış gezegenlerin hepsinin uydusu vardır. Bu da yanlış. Sinem iç gezegenlerle ilgili hiçbirinin halkası yoktur bilgisine ulaşmış. Doğru bilgi. Hakan dış gezegenlerle ilgili hepsinin halkası vardır bilgisine ulaşmış. Bu da doğru. Baktığımız zaman seçeneklere yanlış ifadelerin olduğu seçeneğin C şıkkı olduğunu görüyoruz. O yüzden cevabımız C. Hadi ikinci soruya geçelim. Duygu öğretmen okul laboratuvarındaki bilgisayarın şifresini çözmek isteyen öğrencilerine aşağıdaki notu bırakıyor. Aşağıda verilen bilgileri oku. Bilgilerin ait olduğu gezegenleri belirle. Gezegenlere ait numaraları güneşe yakınlık sırasına göre sırala ve şifreyi çöz. Şimdi bakalım, ilk önce gezegenleri belirleyelim. Duygu öğretmenin şifre çözme adımlarından ilerliyoruz. 1. Satürn ve Neptün arasında olan gezegendir diyor. Satürn ve Neptün arasında olan gezegenimiz tabii ki de Uranüs gezegeni. Yazdık Uranüs diye. İkinci bilgimiz en dışta bulunan gazsal gezegendir. En dışta bulunan gazsal gezegenimiz Neptün'dür. Onu da yazdık. 3. Yüzeyinde yoğun miktarda demir bulunan gezegendir. Tabii ki de Mars gezegeni, hatta bu yüzden bu demirden dolayı kızıl renkte göründüğü için ona ne diyorduk? Kızıl gezegen Mars diyorduk. 4. Dünyanın ikizi olarak bilinen gezegendir. Bu gezegenimiz de Venüs gezegeni. Yaklaşık olarak Dünya ile aynı büyüklükte olduğu için dünyanın ikizi olarak biliniyor. 5. En belirgin halkalara sahip gezegendir. Bu gezegenimiz Satürn gezegeni.
Ve 6, yüzeyinin 4'te 3'ü sularla kaplı olan gezegendir. Bu gezegen de bizim de üzerinde yaşadığımız dünya gezegenidir sevgili çocuklar. Şimdi bu gezegenleri güneşe yakınlık sırasına göre sıralamamız gerekiyordu. Böylece şifreyi çözmemiz gerekiyordu. Güneşe en yakın olan bunların içerisinde tabii ki de Venüs gezegeni. 4 ile başlayacağız o yüzden. Venüs'ten sonra, hemen Venüs'ten sonra Dünya geliyor biliyorsunuz Güneşe yakınlık sıralamasında. O yüzden 6. bilgi olması gerekiyor şifrede. Daha sonra Dünya'dan sonra bakıyorum hemen Mars gezegeni geliyor. O yüzden 6'dan sonra 3 rakamı gelecek. Mars'tan sonra gelen Jüpiter var. Jüpiter'le ilgili bilgi olmamış. O yüzden Satürn'e geçtik. Satürn 5. O yüzden 5 numara gelecek. Satürn ile Neptün arasında olan gezegen, yani Satürn'den bir sonraki demek istiyor. Uranüs ve bir rakamı gelecek o yüzden buraya. Ve son olarak da en dışta bulunan gazsal gezegende 2 numara Neptün. Baktığımız zaman verilen şifrenin D şıkkındaki gibi olması gerektiğini görüyoruz. Cevabımız D şıkkı. Ve şimdi 3. sorudayız. İlkay gezegenler konusu ile ilgili öğrendiklerini pekiştirmek amacıyla konu anlatım videosu izlemeye karar vermiştir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi videodaki öğretmenin anlattığı gezegene ait bir bilgi değildir diye soruyor. Şimdi fotoğrafta gördüğümüz gibi, görselde gördüğümüz gibi İlkay'ın araştırma yaptığı, konu anlatım videosu izlemeye karar verdiği gezegenimiz Dünya. Dünya ile ilgili ait olmayan bir bilgi arıyoruz. Soru bizden bunu istiyor. Hemen bakalım A şıkkına. Tek doğal uydusu vardır diyor. Doğru, Dünya'nın bir tane uydusu var. O da Ay tabii ki, biliyorsunuz. B şıkkına bakalım. En büyük karasal gezegendir diyor. Evet, Dünya karasal gezegenlerin en büyüğüdür. O yüzden B şıkkı da Dünya için doğru bir bilgi. C şıkkı atmosferi ve yüzey sıcaklığı canlı yaşamına uygundur diyor. Evet, Dünya zaten üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen. O yüzden bu da doğru. D şıkkında demiş ki kendi ekseni etrafında diğer gezegenlerden farklı olarak saat yönünde döner demiş. Hayır, bu bilgi Venüs ve Uranüs gezegenlerine ait bir bilgi. Dünya kendi etrafında yine saatin tersi yönünde dönen gezegenlerden birisi, saat yönünde dönmez. O yüzden D şıkkı yanlış diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdaki görselde Güneş sisteminde bulunan bazı gök cisimleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 1, 2, 3 ve 4 numaralı gök cisimleri iç gezegenlerdir diyor. Evet, 1, 2, 3 ve 4 Merkür, Venüs, Dünya ve Mars gezegenleridir. Güneş'e en yakın olan gezegenlerdir ve bunlar iç gezegenler olarak bilinir. Bu yüzden A şıkkımız doğru.
B şıkkına bakıyoruz. 5 numaralı gök cisimleri asteroid kuşağı olarak adlandırılır. Evet, 5 numaralı gök cisimleri Mars ve Jüpiter gezegenleri arasında yer alan asteroid kuşağıdır. O yüzden B şıkkımız da doğru. C şıkkına bakıyoruz. 1, 2 ve 4 numaralı gök cisimleri uydusu olmayan gezegenlerdir demiş. Bu bilgimiz yanlış. 1 ve 2 doğru, uydusu olmayan gezegenlerdir Merkür ve Venüs. Fakat 4 numara dediği için yanlış. 4 numaralı gezegenimiz Mars ve Mars'ın uydusu vardır. O yüzden C şıkkımız yanlış. D şıkkına da bakalım. 6, 7, 8 ve 9 numaralı gezegenler gazsal gezegenlerdir diyor. Doğru bir bilgi. Son 4 gezegenimiz yani Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gazsal gezegenlerdir. Diğer adıyla dış gezegenlerdir. Bu da doğru. Yanlış olan cevap C seçeneği. Bir öğretmen Güneş sisteminde yer alan bazı gezegenleri Güneş'e olan uzaklığına göre sıralayarak yukarıdaki afişi oluşturmuş ve öğrencilerinden K, L ve M gezegenlerinin hangi gezegenler olabileceğini tahmin etmelerini istemiştir. Buna göre hangi seçenekteki cevapları veren öğrencinin gezegenleri doğru tahmin ettiği söylenebilir diye sormuş. Şimdi öğretmenin istediği Güneş'e olan uzaklığına göre sıralamaksa gezegenleri ilk önce biz bu şifreyi bir hatırlayalım tekrardan. Neydi şifremiz? Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde sıraladık. Şimdi sıralamanın bu şekilde gitmesi gerekiyor. A şıkkına bakalım. Demiş ki K gezegeni Mars. Evet, Mars. Daha sonra K gezegenine Mars dedikten sonra L gezegenine Dünya demiş. L gezegeninin Dünya olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü Mars'tan daha sonra yer alan bir gezegen gibi göstermiş Dünyayı. Halbuki Dünyadan daha sonra Mars yer alır. O yüzden A şıkkımız yanlış. Hatta Merkür'ü de en uzağa vermiş. Merkür ise en yakın gezegendir. Diğer gezegenlerden daha uzakta yer alma ihtimali yoktur. O yüzden A şıkkımız yanlış. Şimdi B şıkkına bakıyoruz. Demiş ki K gezegeni Venüs olabilir demiş. Evet, K gezegeni Venüs olabilir. L gezegeni Mars olabilir demiş. Evet, Venüs'ten sonra Mars yer alıyor olabilir. Ve Mars'tan sonra da Uranüs yer alıyor. Evet, o da olabilir. B şıkkında herhangi bir sorun görmedik. O yüzden cevabımızı bulduk. Ama yine diğer şıklara da bakalım. C şıkkında demiş ki K gezegeni Dünya olabilir demiş. K gezegeni Dünya ise L gezegeni Venüs olabilir demiş. K gezegeninin Dünya olduktan sonra L gezegeninin Venüs olma ihtimali yok. Çünkü daha sonraki bir gezegen olması gerekiyor. O yüzden bu da elendi. D şıkkına bakalım. Satürn gezegeninden sonra Jüpiter gezegeni yer alır demiş. Halbuki yanlış. Satürn'den önce Jüpiter gezegeni yer alır. O yüzden D şıkkı da yanlış. Cevabımız B şıkkı.
Ve 6. sorudayız. Güneş sisteminde bulunan karasal gezegenlerin güneşe uzaklıkları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Yalnızca verilen grafikten yola çıkılarak 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri kesin olarak söylenebilir diyor. Şimdi önemli yerlere dikkat edelim. Yalnızca verilen grafikten yola çıkılarak demiş ve kesin olarak söylenebilir demiş. Şimdi baktığımızda güneşe uzaklığına göre karasal gezegenleri sıraladığımızda en yakın olan neydi? Merkür. İkinci sıradaki Venüs. Üçüncü sıradaki Dünya ve dördüncü sıradaki de tabii ki de Mars gezegeni. Yazdık bunları. Birinci öncüle bakalım. Güneşe en yakın olan karasal gezegen K gezegenidir diyor. Evet, bu bir güneşe uzaklık grafiği olduğu için güneşe en yakın olanın K gezegeni olduğunu görebiliyoruz grafikten. O yüzden bunu kesin olarak söyleyebiliriz. İkinci öncüle bakalım. Yüzey sıcaklığı en fazla olan gezegen L gezegenidir diyor. Evet, yüzey sıcaklığı en fazla olan gezegen L gezegenidir. Yani Venüs gezegenidir. Fakat yalnızca grafiğe bakarak böyle bir bilgiye ulaşabilir miyiz? Hayır, ulaşamayız. Bu bilgi bizim kafamızdaki bilgi. Soruda yer almayan bir bilgi. O yüzden bunu almıyoruz. 3'e bakalım. Güneşe en uzak olan karasal gezegen N gezegenidir demiş. Bu doğru. Zaten bu bir uzaklık grafiği olduğu için en uzak olanın N gezegeni olduğunu görebiliyoruz. O yüzden 3. öncülümüz doğru. 4'e bakalım. N gezegeni kızıl gezegen olarak bilinir diyor. N gezegeni Mars gezegeni kızıl gezegen olarak bilinir. Fakat yine grafikte böyle bir bilgi yer almıyor. Yalnızca grafikten yola çıkılarak dediği için bu bilgiye de ulaşamayız. Cevabımızın 1 ve 3 olması gerekiyor. Yani C şıkkı. Şimdi 7. soruya geçiyoruz. Güneş sisteminde bulunan bazı gezegenlerin yörüngelerindeki yerleri harflendirilerek gösterilmiştir. Buna göre K, L, M ve N gezegenlerinin büyüklüğünü gösteren grafik hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi bakalım K, L, M ve N gezegenleri hangi gezegenler acaba? İlk sırada Merkür olması gerekiyor. İkinci sırada Venüs. Demek ki K gezegenimiz Venüs. 3 Dünya. 4 Mars gezegeni. 5. sırada Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Burası da Merkür'dü. Tekrar düzeltelim. Şimdi baktığımızda büyüklük olarak bunları sıraladığımızda en büyük gezegenimizin Jüpiter olduğunu biliyoruz. O yüzden M gezegeninin en büyük olması gerekiyor. A şıkkında en büyük, C şıkkında en büyük ve D şıkkında en büyük. Fakat B şıkkında sanki Uranüs daha büyükmüş gibi göstermiş. O yüzden bu seçenek elendi. Jüpiter'den sonra en büyük olan ikinci gezegenimiz Uranüs. Uranüs'ün ikinci sırada yer alması gerekiyor. Yine tüm şıklarda ikinci sırada. Üçüncü sırada Dünya olması gerekiyor. Dünya.
Burada eşit verdiği için elendi. Burada dünyayı daha küçük vermiş büyüklük anlamında. O yüzden bu da elendi. Ve dördüncü sırada da Venüs gezegeninin olması gerekiyor. En küçük olan gezegen diğerlerine göre. O yüzden cevabımız D şıkkı olmalı. Şimdi 8. sorudayız. Ataberk gezegenler hakkında topladığı bilgilerle gezegen kartları oluşturmaya karar veriyor. Hazırladığı gezegen kartlarının ön yüzüne gezegenin ismi ve temsili görselini yerleştiren Ataberk, kartların arka yüzüne ise gezegenlerle ilgili bilgiler yazıyor. Buna göre Ataberk aşağıdaki bilgilerden hangisini bu kartların herhangi birinin arkasına yazmış olamaz diye sormuş. Hangi gezegenlerle ilgili kart hazırlamış? Merkür, Venüs ve Uranüs'le ilgili. Şimdi bunlarla ilgili yazılmayacak bir bilgi, yanlış olan bir bilgi arıyoruz. A şıkkına bakalım. Güneş sisteminin büyüklük bakımından 4. sırada yer alan gezegenidir diyor. Büyüklük bakımından 4. sırada yer alan gezegenimiz Neptün gezegenidir. Ama Neptün gezegeniyle ilgili bir kart hazırlamadığını görüyoruz. Aslında cevabımız çıktı gibi ama yine diğerlerine de bakalım. Gerçekte gezegen olmasına rağmen halk arasında çoban yıldızı olarak bilinen gezegendir diyor. Bu gezegenimiz Venüs gezegeni. Bilgi kartlarında Venüs vardı. C şıkkında Güneş sisteminin uydusu ve halkası olmayan Güneş'e en yakın gezegenidir diyor. Tabii ki de kimden bahsediyor? Merkür'den bahsediyor. Bununla ilgili de bilgi kartı var. O yüzden bu da doğru. D şıkkında Güneş sisteminin eksen eğikliği en fazla olan gezegeni olup Güneş'e en uzak 7. gezegendir diyor. Evet, bu da doğru. Bu gezegenimiz de Uranüs gezegeni. O yüzden Uranüs'le ilgili bilgi kartı hazırlandığı için D şıkkı da doğru. Yanlış cevap A şıkkı. Yıldızların etrafındaki yörüngelerde gezegenler dolanırken gezegenlerin etrafındaki yörüngelerde uydular dolanır. Yukarıdaki görselde Güneş sisteminde bulunan ardışık olarak sıralanmış 4 gezegen verilmiştir diyor. Ardışık olarak bizim için önemli kelime yuvarlak içine aldık. Görselde görüldüğü gibi sadece L gezegeninin uydu sayısı bilindiğine göre 1, 2, 3, 4 yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Bir de dipnot düşmüş. Gezegen büyüklükleri dikkate alınmamıştır demiş. Şimdi sadece L gezegeninin uydu sayısını biliyorsak tek bir tane uydusu olan gezegen bizim de üzerinde yaşadığımız dünya gezegenidir. Ve ardışık olarak sıralanmıştır dediğine göre dünyadan bir önceki güneşe bir daha yakın olan gezegen Venüs gezegenidir. Onu yazdık. Dünyadan bir sonraki gezegen güneşe yakınlık sıralamasında Mars gezegenidir. M gezegeninin Mars olduğu da anlaşıldı. Ve Mars'tan sonra yer alan gezegenimiz de N gezegeni. O da Jüpiter gezegenidir diye tüm gezegenleri belirledik L gezegeninden yola çıkarak. Şimdi öncüllerimize bakalım. M ve N gezegenleri arasında asteroid kuşağı bulunur diyor. Bu bilgi doğru. Asteroid kuşağı Mars ve Jüpiter gezegenleri arasında pek çok asteroid yer alıyordu. O yüzden bu bir doğru. İkiye bakalım. N gezegeninin yüzeyinde Kara parçaları bulunmaz demiş. Doğru, çünkü N gezegeni Jüpiter. Jüpiter gazsal bir gezegen olduğu için yüzeyinde kara parçaları bulunmaz. 2 de doğru. 3'e bakalım. K gezegeni kendi etrafında saatin tersi yönde döner demiş. K gezegeni neydi? Venüs gezegeni. Venüs gezegeni kendi etrafında diğer gezegenlerden farklı olarak saatin tersi yönde değil saat yönünde döner. O yüzden bu bilgi yanlış. Dördüncü öncülde de ne demiş? L gezegeni üzerinde yaşam olan tek gezegendir demiş. Evet, dünya üzerinde yaşam olan tek gezegendir. Bu bilgimiz de doğru. Yani doğrularımız 1, 2 ve 4 olması gerekiyor. Şıklara baktığımızda cevabın B şıkkı olduğunu görüyoruz. Ve sırada 10. soru var. Ceylin farklı renk ve büyüklükte plastik bardaklar kullanarak gezegenleri büyüklüğüne göre aşağıdaki gibi modellemiştir. Buna göre verilen modelden yola çıkılarak gezegenlerle ilgili 1, 2, 3 ve 4 ifadelerinden hangileri söylenemez diye sormuş. Şimdi gezegenleri neye göre sıralamış diyordu? Büyüklüğüne göre sıralamış diyordu. Hemen büyüklüğüne göre gezegenleri sıralayalım. Ne demiştik? Japonsun dövemem diye şifremiz vardı. En büyük gezegen Jüpiter, sonra Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür. Büyüklüğüne göre sıraladıktan sonra söylenemezi aradığımızı unutmayalım. Yuvarlak içine alalım. Hemen öncüllerimize bakalım tekrar. Kırmızı renkli gezegen Güneş'e en yakın dış gezegendir demiş. Evet, kırmızı renkli gezegen yani Jüpiter Güneş'e en yakın dış gezegendir. En yakın gezegendir dese yanlış olurdu. Merkür en yakın gezegen ama dış gezegenlerin içerisinde en yakın olan Jüpiter'dir. O yüzden ifademiz doğru. 2. Mor ve gri renkli gezegenler. Kim onlar mor ve gri renkli gezegenler? Mor ve gri şunlar. Venüs ve Merkür'den bahsediyor. Güneş etrafında saat yönünde dolanırlar diyor. Güneş etrafında tüm gezegenler saatin tersi yönünde dolanır. O yüzden bu bilgi yanlış. 3'e bakalım. Turuncu renkli gezegen dışındaki gezegenlerin halkası yoktur diyor. Turuncu renkli gezegenimiz Satürn gezegeni. Satürn gezegeni en belirgin halkalara sahip olan gezegendir, doğru. Ama Satürn dışındaki diğer dış gezegenlerin de halkası vardır sevgili çocuklar. Yani Jüpiter'in de vardır, Uranüs'ün de, Neptün'ün de. Son 4 gezegenin hepsinin halkası vardır. O yüzden bunun dışındaki gezegenlerin halkası yoktur ifadesi yanlış olmuş oluyor. 3 yanlış. 4'e bakalım. Mavi renkli gezegenin güneşe olan uzaklığı mor ve gri renkli gezegenlerden daha fazladır diyor. Mavi renkli olan gezegen Dünya. Dünyanın güneşe olan uzaklığı mor ve griden, Venüs ve Merkür'den daha mı fazladır? Evet, çünkü Dünya Merkür'le Venüs'ten sonra yer alıyor. 3. sırada yer alıyor. O yüzden bu doğru bir bilgi. 2 ve 3 yanlış. Cevabımız B şıkkı. Şimdi sırada 11. soru var.
Merve'nin güneş sistemi ile ilgili olarak çizdiği resim yukarıda verilmiştir. Buna göre Merve aşağıdaki değişikliklerden hangisini yaparsa resmindeki hatayı düzeltmiş olur diyor. Şimdi resme baktığımızda güneşe yakınlık sıralamasına göre gezegenlerin dizildiğini görüyoruz. Demek ki bir yerde hata var. Bakalım güneşe yakınlık sıralamasına göre doğru mu dizilmiş? Sıralamamızın nasıl olması gerekiyordu? Meraklı, Vedat, dünkü, maçta, Jale'ye sordu, Umut nasıldı şeklinde olması gerekiyordu. Şimdi sıralamaya göre baktığımızda Jüpiter ve Satürn gezegenlerinin yanlış yerde olduğunu, birbirinin yerinde olduğunu görüyoruz. Demek ki bu hatayı yaparsa, bu hatayı düzeltirse, yani Jüpiter ile Satürn yer değiştirirse görseldeki hata düzelmiş olur. Bu veren şık hangisi? Bakalım seçeneklere. Merkür ve Venüs'ün yerini değiştirmelidir. Hayır. Merkür ve Venüs doğru yerlerde. Venüs ve Mars'ın yerini değiştirmelidir. Hayır. Onlar da doğru yerlerde. Satürn ve Jüpiter'in yerini değiştirmelidir. Evet. Uranüs ve Neptün'ün yerini değiştirmelidir. Hayır. Buradan bakıyoruz. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Bir öğrencinin farklı renk ve büyüklükteki topları kullanarak oluşturduğu güneş sistemi modeli aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencinin oluşturduğu güneş sistemi modeli ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi baktığımızda güneş sistemindeki gezegenlerin güneşe yakınlığına göre sıralandığını görüyoruz. Önce bir gezegenlerimizin adını üzerine yazalım. Ona göre de öncülleri okuyarak doğru olanları bulalım isterseniz. En yakın olan neydi? Merkür, Meraklı, Vedat, dünkü, maçta, Jale'ye sordu, Umut nasıldı diye hemen şifremizi de söyleyerek gezegenlerimizin adını yazdık. Şimdi hemen öncüllere bakalım. Neyi arıyorduk? Unutmayalım, doğruyu arıyoruz. Bire bakalım. Gri ve pembe top ile ifade edilen gezegenlerin uydusu ve halkası yoktur demiş. Gri ve pembe. Gri ve pembe hangisi? Merkür ve Venüs. Merkür ve Venüs'ün uydusu da halkası da yoktur. O yüzden ifademiz doğru. İkiye bakalım. Pembe ve yeşil top ile ifade edilen gezegenlerin kendi etrafında dönme yönü diğer gezegenlerin tersi yönündedir demiş. Pembe ve yeşil. Pembe ve yeşil dediğimiz Venüs ve Uranüs. Evet, diğer gezegenlerden farklı olarak Venüs ve Uranüs gezegenleri kendi etrafında saat yönünde dönerler. Diğer gezegenler saat yönünün tersi yönde dönerler. O yüzden bu da doğru. 3'e bakalım. Pembe ve yeşil top ile gösterilen, ifade edilen gezegenlerin güneş etrafında dolanma yönü diğer gezegenlerin tersi yönündedir demiş. Bu ifade yanlış çocuklar. Çünkü tüm gezegenlerin güneş etrafında dolanma yönü aynıdır. Yani saat yönünün tersi yönündedir. Farklılık sadece kendi etrafında dönme yönü arasındadır. Dolanma yönüyle ilgili bir sıkıntımız yok. O yüzden cevabımızın 1 ve 2 olması gerekiyor. Yani A şıkkı.
Ve şimdi de 13. soruyla devam ediyoruz. Bu soruda kendimden bahsetmişim. Yelda öğretmen öğrencileri için güneş ve etrafında dolanan gezegenleri güneşe olan uzaklıklarına göre sıralayarak aşağıda verilen modeli oluşturmuştur. Yelda öğretmen hazırladığı modeli sınıfa tanıttıktan sonra öğrencilerine model ile ilgili bazı sorular sormuştur. Yelda öğretmenin sorduğu sorular ve öğrencilerin verdiği yanıtlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Yelda öğretmenin sorduğu tüm soruları doğru cevaplayan öğrenci hangisidir diye sormuş. Hemen bakalım sınıfa neler sormuşum bakalım. Birinci soruda demiş ki güneş etrafında yuvarlanan bir varil gibi dolanan gezegen hangisidir diye sormuş. Güneş etrafında yuvarlanan bir varil gibi dolanan gezegen Uranüs gezegenidir. Bakalım hangi öğrenciler cevap vermiş buna? Kaan, Mustafa ve Eylül doğru cevap vermiş. Ayşenaz Venüs demiş. O yüzden Ayşenaz direkt elendi. İkinci soruya bakalım. Atmosferi ve yüzey sıcaklığı canlı yaşamı için uygun olan gezegen hangisidir diye sormuş. Evet, zaten üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegenin dünya olduğunu defalarca tekrar ettik. Bunu sizler de biliyorsunuz. O yüzden bakıyoruz seçeneklere. Kaan dünya demiş, doğru. Mustafa Mars dediği için elendi. Eylül de dünya demiş, o da doğru söylemiş. Seçenekler 2'ye düştü mü? Düştü. Üçüncü soruya bakalım. Uydusu ve halkası bulunmayan gezegenler hangileridir demiş. Uydusu ve halkası olmayan gezegenler sevgili çocuklar Merkür ve Venüs gezegenleri. Bakalım geriye kalan iki öğrenci nasıl cevap vermiş buna? Merkür, Venüs demiş, Merkür, Venüs demiş. Yani doğru cevap vermeyi başarmışlar. Dördüncü soruya bakalım. Güneş etrafında dolanma yörüngesi en uzun olan gezegen hangisidir diye sormuş. Tabii ki de en dıştaki gezegen yani Neptün gezegenidir. O yüzden burada Kaan'ın verdiği cevap da yanlış. Eylül'ün verdiği cevap doğru. Tüm soruları doğru cevaplayan öğrencinin Eylül olduğu ortaya çıktı. Cevabımız D şıkkı. Bir öğrenci Merkür ve Venüs gezegenlerinin ortak özellikleriyle ilgili aşağıdaki bilgi kartını oluşturuyor. Buna göre öğrencinin hazırladığı bilgi kartının hatalı ifade içermemesi için kaç numaralı ifadelerin çıkarılması gerekir? Hemen bakalım. Hatalı olanları çıkaracakmışız. Venüs ve Merkür'ün ortak özellikleri demiş. 1. Her iki gezegen de iç gezegendir. Doğru. Merkür de Venüs de iç gezegendir. 1 doğru. 2. Her iki gezegenin de yüzeyi kara parçalarından oluşur. Doğru. İkisi de karasal gezegen olduğu için ikisinin de yüzeyi kara parçalarından oluşur. 3. Her iki gezegenin de atmosferi yoktur demiş. Bu yanlış. Neden? Çünkü Venüs gezegeninin oldukça kalın, karbondioksit açısından yoğun bir atmosferi vardı. O yüzden her iki gezegenin de atmosferi yoktur ifadesi yanlış olmuş oluyor. Dörde bakalım.
Her iki gezegenin de uydusu yoktur diyor. Evet, Merkür'ün de Venüs'ün de uydusu yoktur. Uydusu olmayan iki gezegen bunlar. Doğru. 5'e bakalım. Her iki gezegen de kendi etrafında saatin tersi yönünde döner diyor. Bu ifade yanlış. Merkür saatin tersi yönünde döner kendi etrafında fakat Venüs diğer gezegenlerden farklı olarak kendi etrafında saat yönünde döner. O yüzden 5. Ifade de hatalı. Hatalı olan ifadelerimiz 3 ve 5. Yani cevabımız B şıkkı. Ve şimdi de son sorumuzdayız. 15. soru. Güneş sistemindeki gezegenlerin Güneş'e göre konumları aşağıdaki görselde verildiği gibidir. Yalnızca bu şekilden yararlanarak, önemli, çizdik hemen yuvarlak içine aldık. 1, 2, 3 ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi bakalım birinci öncüle. Gazsal gezegenlerin hacmi karasal gezegenlerin hacminden büyüktür diyor. Evet, buna ulaşabiliyoruz. Gazsal gezegenlerin hacminin karasal gezegenlerin hacmine göre daha büyük olduğu şekilden anlaşılıyor. Görselden anlaşılıyor. O yüzden 1'e ulaşabiliriz. 2'ye bakalım. Karasal gezegenlerin güneşe olan uzaklığı gazsal gezegenlere göre daha azdır diyor. Evet, karasal gezegenler gazsal gezegenlere göre güneşe daha yakın konumda bulunuyorlar. Buna da ulaşabiliriz. 2 de doğru. 3'e bakalım. Gazsal gezegenlerin uydu sayısı karasal gezegenlere göre daha fazladır diyor. Verilen görselden uydu sayıları ile ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz. O yüzden yalnızca bu şekilden yararlanarak 3. ifade için doğru diyemeyiz. Bu yanlış. Ulaşılabilir dediği için, ulaşılabilir dediğinden dolayı 1 ve 2'nin doğru olduğunu söylüyoruz. Cevabımız A şıkkı diyoruz ve bu denemeyi de böylelikle tamamlıyoruz. 3. denemede görüşürüz.